Kocaeli'de üretim geleceğini şekillendirecek Uygulamalı İleri Mühendislik Mükemmeliyet Merkezi kuruldu. Merkezde 2000 kişiye eğitim verilmesi hedefleniyor. Bunun yanında işletmeler de araştırma geliştirme, kısa adıyla Ar-Ge çalışması yapabilecek.
Bir yanda nitelikli iş gücü yetiştiriliyor, diğer tarafta ise işletmeler ürün geliştirme çalışmalarını sürdürüyor. Uygulamalı İleri Mühendislik Mükemmelliyet Merkezi'nde sanayi üretimin geleceği şekilleniyor.
Okumuş veya okulda olan veya yetişmiş veya fabrikalarda şu an çalışan tezgahın başındaki usta dahi gelip eğitimi burada görüyor. Kaliteli, daha üst kaliteli bir duruma gelip fabrikasında imalatına devam ediyor.
Kocaeli Dilovası İMES Organize Sanayi Bölgesi'nde açılan merkez imkanlarını sanayi kuruluşlarıyla paylaşıyor.
Dolayısıyla buradaki sanayicilerimizin ihtiyaç duyduğu bir takım tasarımları kendi imkanlarıyla, kendi işletmesinde aldığı zaman katlanacağı maliyetle bu ortak mekanda giderilmesi çok daha feasible oldu.
Merkezde eğitim, imalat, Ar-Ge ve danışmanlık hizmetleri veriliyor.
İMES OSB Uygulamalı İleri Mühendislik Mükemmeliyet Merkezi'nin olmazsa olmazlarından biri eğitim. İşte geleceğin teknik personelleri ve mühendisleri bu eğitim sınıflarından geçiyor.
Gençler uzman isimler tarafından yönlendiriliyor.
Bir şeylere erken başlamak cidden iyi olduğu için biz, yani ben daha 16 yaşındayım ve bu yaşımda başladığım için bir şeyler öğrenmeye bana fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Uygulamalı İleri Mühendislik Mükemmelliyet Merkezi'nde yılda 2000 kişiye eğitim verilmesi hedefleniyor.